Merhaba arkadaşlar, Son Noktaya hoş geldiniz. Bugün sıcak havalarda serinleten çok kolay ve çok pratik tatlımız var. Bici bici tatlımız var. Buyurun birlikte yapalım. Öncelikle şerbetimizden başlıyoruz. 2 su bardağı şekerimiz var. 2 su bardağı şeker, 3 su bardağı su ilave ediyoruz. Karıştıralım. Ve şerbetimizi ocağa alıyoruz. Şerbetimizi ocağa aldık. Şimdi lokmasına geçiyoruz. Lokması için yarım su bardağından azıcık fazla şekerimiz var. Tenceremize ilave ediyoruz. 1 su bardağı nişastamız var. Ve 5 su bardağı su ilave edeceğiz tenceremize. Malzemelerimizi iyice karıştıralım. Karıştıktan sonra tenceremizi ocağa alalım. Tenceremizi ocağa aldık. Durmadan karıştıralım. Topaklanmasın. Burası önemlidir. Topaklamaması için devamlı karıştırmamız gerekiyor kaynayana kadar. Şerbetimiz de kaynamak üzere. Toplamda 5 dakika şerbetimiz kaynadı mı yeterlidir. Lokmamız koyulaşmaya başladı bu şekilde. Kıvamı bu şekilde olacak. Şöyle balon balon olduktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Muhallebimiz hazır. Şimdi bu muhallebimizi tepsiye alacağız. Şöyle bir tepsimiz var. Islattım, suyunu döktüm. Şimdi muhallebimizi tepsimize döküyoruz. Eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Şerbetimiz kaynadı. 5 dakika kaynadı. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Şerbetimiz 5 dakika kaynadı. Şimdi şerbetin içine gıda boyamızı ilave ediyoruz. Şerbetimizin içine gıda boyamızı ilave ediyoruz. Yarım çay kaşığı ilave ediyoruz. Karıştıracağız. Koyulaşmasını istiyorsanız rengini biraz daha fazla atabilirsiniz.
Şimdi bu şerbetimizde birkaç damlası lokmanın üzerine dökeceğiz. Bu şekilde lokmamız biraz renklensin diye. Bu şekilde yeterlidir. Lokmamız kabuklanmasın diye üzerine şöyle bir poşet geçiriyoruz. Bu şekilde. Ve 5 saat dinlendireceğiz. 5 saatten sonra lokmamız hazır olur. Lokmamız hazır. Şimdi üstündeki jelatini kaldırıyoruz. Şöyle. Çok güzel olmuş. Şimdi lokmalarımızı küçük küçük keselim. Kare kare kesiyoruz lokmalarımızı. Şimdi lokmalarımızı servis edeceğimiz tabağa alıyoruz. Lokmalarımız bu şekilde. Şöyle altında size göstereyim. Altı beyaz, üstü kırmızı. Şöyle tabağımıza alıyoruz. Bu şekilde. Lokmalarımızın üzerine birer kaşık pudra şekeri serpelim. Bu şekilde. İsteğe bağlı tabii ki. İsteyen serper, istemeyen serpmez. Ama serperseniz tadı çok güzel olur. Böyle bir kapta ben buzumu yaptım. Siz evde elinizin altında hangi kap isterseniz suyunu doldurun, difrize atın. 2 gün boyunca buzunuz olur. Bir günde olur, 2 gün boyunca. Benimki büyük olduğu için 2 günde oldu. Şimdi ben bu buzumu rendeleyeceğim. Şöyle havlunun üstüne alayım. Bu şekilde. Şöyle bir rendem var. Ama evde rendesi olmayanlar için buzunu küçük küçük keser var ya da çekiçle kırabilir. Sonra <clears throat> küçük parçalara ayırdıktan sonra poşete katıp iyice kar şeklinde getirebilir. Kar şeklinde yaptım. Rendenin içindeki buza bakın. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz.
Buzumuz tamam. Şimdi şerbetimi şöyle bir sürahiyenin içine aldım. Şişe de olabilir. Sizin için nasıl kolay geliyorsa. Bu şekilde şerbetimizi gezdirelim. Evet. Şimdi gül suyumuz var. Serpiyoruz. Gül suyu isteğe bağlı. Şimdi birer tatlı kaşığı pudra şekeri serpelim üstüne. Ve meyvelerle tatlımızı süsleyelim. Şöyle pipetlerimizi de takalım. Tatlımız yemeğe hazır efendim. Afiyet olsun arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.